Matematik anlamında konuştuğumuzda böyle çok rahat şunu yaparsan hızlı net getirir, şunu yaparsan çok hızlı bir şekilde öğrenirsin, çok hızlı matematik özetleri tarzı şeyler konuşamıyoruz. Yani T Y T Fen'de yapıyoruz bunu, T Y T Sosyal'de yapıyoruz, Türkçe'de bile yapıyoruz hatta bazı yerlerde ama matematikte bunu çok fazla yapamıyoruz. Ama bu demek değildir ki biz her konuyu, yani matematik çok uzun bir müfredata sahip, üç yüz dört yüz saatlik bir müfredata sahip T Y T artı A Y T beraber. Bizim her konuyu baştan sona son detaylarına kadar öğrenmemiz aslında eğer bazı soruları kaçırmayı göze alabilecek şekilde bir sıralama istiyorsak çok mantıklı değil. Eğer kırkta kırk yapmak istiyorsan tamam, tabii ki hepsini öğrenmemiz, hepsini mükemmelleştirmemiz önemli. Ben de böyle yaptım ve ben kırkta kırk yaptım. Ama sen otuz net yapmak istiyorsan senin kaybedebileceğin, bilinçli olarak kaybedebileceğin beş altı netlik bir potansiyel var orada. Ama beş altı nete bilinçli olarak bırakman senin, son konuları, detay noktaları bilinçli olarak bırakman diğer odaklandığın noktaları daha iyi mükemmelleştirmeni sağlayacak. Aslında ben de sana şu anda bu videoda matematik anlamında hızlı bir şekilde, rahat bir şekilde hangi konular en rahat bir şekilde hangi konular net getirir bize bunu anlatacağım. Bu verileri nasıl elde ettik biz? Kabataş Akademi olarak oluşturduğumuz paketlerde her bir konu için çalışılması gereken ortalama süreyi hesaplamıştık biz zaten. Paketlerimizde yer alıyor bu. Ve biz aynı zamanda bu paketlere ek olarak ben ÖSYM'de çıkan soruları da her bir konudan ÖSYM kapsamında sorulan soru sayısını da her sene aldım ve bunların ortalamasını aldım. Bu ikisini oranlayarak aslında bizim için en rahat, hızlı şekilde soru getirecek konuları senin için sıraladım. Şimdi başlayalım bakalım. Şimdi T Y T ile A Y T'yi beraber aldım. O yüzden bazı konular böyle abes gelebilir ama çünkü şöyle bir şey var biliyorsun. T Y T'de sorulan iki soru A Y T'de sorulan bir sorudan daha az önemli. Yani A Y T'de sorulan bir soru daha değerli aslında bize getirdiği puan bakımından. O yüzden bazı konular A Y T'de sorulduğu için aslında T Y T'deki so- çok soru sorulsa bile önüne geçti diyebilirim. Şimdi hemen çok fazla uzatmadan başlayalım. Birinci konudan başlamak istiyorum. Bize en hızlı bir şekilde, en rahat şekilde net getirecek ilk konum kümeler ve kartezyen çarpımı. T Y T'de de A Y T'de de bir soru getirdiği için, birer soru getirdiği için ortalama bizim için önemli bir değere sahip ve çalışma süresi de oldukça kısa. Yani kartezyen çarpımı denilen şey zaten kolay. E, kümeler de kurallarını öğrendikten sonra en azından basit işlemleri yapmaya yapabilir hale geliyoruz genel anlamıyla. Olasılıkla da paslaşıyorlar zaten biliyorsun permütasyonla. Öğrendikten sonra bize hem T Y T'de hem bir A Y T'de bir soru getiriyor ve hızlı bir şekilde öğrenebiliyor. O yüzden birinci konum kümeler. İkinci konum mantık. Mantık konusu en son iki bin on Y G S'de soruldu. Ondan, ondan sonra T Y T'de sorulmadı genel anlamıyla. Ama A Y T'de bizim karşımıza çıkan konulardan ve emin ol çok hızlı hallediliyor. Çok rahat yapılıyor. Yani mantık sorusundan bir soruyu kaçırdıysa birisi, ben diyorum yani boşuna kaçırmışsın yani. Hiç anlamı yok. Gerçekten hemen hızlı bir şekilde öğrenilip hemen sana bir net getiriyor ve hızlı bir şekilde net artışını da destekliyor diyebilirim. Bir diğer konum karmaşık sayılar. A Y Matematiğin vazgeçilmezi. Her sene bir tane soruluyor. Bir tane i'li bir eksi iki artı bir tane işlem sorusu. İlk, hatta ilk dört sorunun ilk sayfanın başında bulunuyor banko bir tane karmaşık sayılar sorusu. Çok hızlı, yani on dakikada bile öğrenirsin. Çünkü ilk i karenin eksi bir olduğunu bilmen yeterli. Bir de sanal ve gerçek kısmı öğrenmen yeterli. Buradan da soru kaçmaması gerekiyor kesinlikle. Tamam, şimdi birazcık klasik şeylerden bahsettik ama birazcık daha detaylandıralım bu konuları. Şimdi bir sonraki konularım T Y T'de de çok fazla sıklıkla karşımıza çıkan konular. Nedir bunlar? Temel kavramlar, sayı basamakları ve bölme ve bölünebilme. Daha çok T Y T'de karşımıza çıkıyor biliyorsun ama özellikle temel kavramlar A Y T'de de çok sıkça karşımıza çıkmış. Son dört senede bir buçuk tane soru getirmiş ortalama diyebilirim. Hızlı bir şekilde çalışabiliyorsun yani birazcık o kadar da hızlı değil. sekiz saat mesela verdik bir sayıyı temel kavramlara ama yani onu öğrendikten sonra hem T Y T'de hem A Y T'de böyle bir birikim sağlıyorsun. Oradaki soruları yapmanla kalmıyor. Aynı zamanda öğreneceğin diğer konularda çok iyi bir altyapı oluşturmuş oluyorsun. O yüzden aslında bahsettiğim diğer o en baştaki ilk üç konuyu hani sıfırdan öğreniyorsan en baştaki ilk üç konu yerine ilk başta temel kavramlar, sayılar, sayı basamakları, bölme bölünebilme öğrenmiş. Sonrasında bu bahsettiğim konuları öğrenmen senin için daha iyi olacaktır. Çünkü bu konuları her halükarda öğreneceksin. Hem rahat, hızlı net getiriyorlar hem de temel konular. Birazcık daha T Y T kısmında daha çok aşina olduğumuz konulardan devam etmek istiyorum. Üslü ve köklü sayılar. T Y T'nin özellikle vazgeçilmezi, yani her sene ortalama iki tane, bir tane, iki tane, bir tane banko geliyor. Her sene ortalama iki tane soru getiriyorlar. Temel bazı basit soru tipleri var. Onları öğrendikten sonra özellikle bize soru birikimi anlamında çok fazla şey katılacağına inanıyorum ama tabii ki çok detayına inilmemeli T Y T'de bahsettiğim konularının. Çünkü T Y T'de artık bize biliyorsun kural soruları, soru tipleri üzerinden gidilmiyor. Daha çok metin veriyor. Soru çok basit oluyor esasında ama okuman gerekiyor. O yüzden T Y T anlamında çok fazla komplikeleştirmeyelim olayı. Bir diğer iki konum rasyonel sayılar ve basit eşitsizlikler. Eşitsizlikler biliyorsun A Y T kısmında da yer alıyor. Aslında ona bir temel oluşturmamız açısından orada da bir tane banko soru geliyor. Çok önemli. Rasyonel sayılarda genel anlamıyla tek kılçık kısmı genelde devirli sayılar oluyor. Onun da kuralını ezberledikten sonra, yani ezberleyebilirsin, sorun değil. Ezberledikten sonra bizim kafamıza takılacak başka bir şey kalmıyor. Onu da yapmamız, temel işlem sorularını da yapabilmemiz anlamından bizim için önemli. Bir diğer konum var ki tabii ki bunu neden söylemedin diye soruyorsundur belki de, problemler. Biliyorsun çok fazla soruluyor. on iki tane problem sorusu geliyor her sene. Müfredatı çok uzun. Onu kabul ediyorum. Çok uzun bir müfredatı var. Yani ama on iki tane de soru getiriyor sana. Ha sen şey diyorsan ki ben yani temel okuyarak çok problemler çalışmadan, detayına girmeden de yapabiliyorum. Tamam, okey. Yani diğer konulara öncelik verilebilir ama genel olarak problemle alakalı e, genelde böyle olmuyor. Paragraf gibi düşünülmüyor. Önce her her halükarda bir çalışma pratiği gerekiyor. Öncesinde bir konu çalışmak gerekiyor. O yüzden sen de böyle olduğunu düşünüyorsan öncesinde bir çalışma gerektirecek ama emin ol karşılığını fazla fazla alacaksın. Özellikle T Y T kısmında, A Y T kısmında çok fazla sorulmuyor. Şimdi hızlı net getiren konular kategorisinde bir konum daha var. Diğer bundan sonra söyleyeceğim konular birazcık daha aslında daha zor net getiren, daha uzun süreçli, meşakkatli yollardan geçen konular. Bu konum ne? Logaritma. Fark ettiysen sana şu anda çok T Y T ile A Y T'nin beraber götürüldüğü konulardan bahsettim. Bir tek karmaşık sayılar belki oradan ayrılabilir ya da mantık. Ama diğer konular hep T Y T ile A Y T'de beraber olan konulardı. O yüzden bizim için hızlı net puan, hızlı puan getiriyorlardı aslında. Ama logaritma böyle değil. Logaritma sadece A Y T'de soruluyor ve ona rağmen bu listenin içerisine girmeyi başarabilmiş. Neden? Çünkü her sene ortalama iki tane A Y T sorusu getiriyor bizim için. Çok önemli. Yani beş tane T Y T sorusuna bedel aslında Ve öğrenme süresi de diğer A Y T konularına göre oldukça kısa. Biz on saat verdik buraya, on on beş saat civarında. Yani öğreniyorsun bunu on on beş saatte ve hemen iki tane soruyu yakalama şansın oldukça artıyor. Çünkü çok zor da sormuyor sana ÖSYM. Logaritma özellikle bizim için istisnai. Diğer A Y T konuları birazdan zaten inceleyeceğim senin için. Şimdi tabii kolay, hızlı bir şekilde bize puan getirecek konulardan bahsettik. Birazcık daha zor seviyede net getirecek, puan getirecek konulardan da bahsedelim. Birinci konum burada, yani en gene diğerlerine hızlı net getirecek konulara yakın olarak benimsediğim bir konu permütasyon, kombinasyon, olasılık. Oldukça fazla soru getiriyorlar. Yani T Y T'de iki, A Y T'de iki soru getiriyorlar. dört tane soru yapmazsan dört tane soruyu direkt bırakıyorsun aslında. Bunu kabul ediyorum. Ama çalışma süresi çok uzun, soru çeşitleri çok fazla ve yorucu. Yani sen matematik anlamında hiçbir şey yapmadıysan senin ilk öğrenmen gereken konu kesinlikle değil. Çünkü çok fazla soru tipi var. Matematik olimpiyatçıları bile, benim vardı arkadaşım, diyordu yani en zor konu benim için permütasyon, kombinasyon, olasılıktı. Çünkü ucu bucağı yok. Ama dediğim gibi kesin soru getiriyor. Banko soru getirecek. Yani bu bahsettiğim konulardan sonra artık banko soru getirmek istiyorum. Çalışırım abi ben, sıkıntı yok. Banko karşıma çıksın ama bu soru diyorsan bu konudur benim konum. Bu konudan sonra çarpanlarına ayırma konum geliyor. Yani bunu çok üzerine durmayacağım. Her şeyin temelidir çarpanlarına ayırma. Yani burada yer aldığına ba- bakma bu tabloda. Tamam tamam işte yani T Y T'de, A Y T'de ortalama bir soru getiriyor ki ama genelde çoğu konunun içerisinde yer alıyor. O yüzden kendisine özel olarak bakmamız doğru bir gözlemleme olmayacaktır. Şimdi ben burada birazcık da A Y T konularına değinmek istiyorum. A Y T konuları arasında bir kategorizasyon sıralama yapmak istiyorum. Genel olarak geriye kalan A Y T konularımızın hepsinin çalışma başına getirdiği puan benzer ama burada bir tane konu bizim için öne çıkıyor. Diziler. Ortalama bir soru getiriyor her sene sınavda ve çözülmesi, halledilmesi, öğrenilmesi kolay bir konu. yedi sekiz saat civarında verdik. Biz buna, o yüzden diziler benim için birazcık daha önde diğer konulara göre. Çok popüler üç konumuz, hatta geçen videomu da onunla alakalı çektim. Limit türev integral. Burada aslında diğer konulardan sonra yer alıyor bizim için. Yani birim çalışma başına puan getirme kısmı birazcık daha düşük diğer konulara oranla ama sekiz dokuz tane soru getiriyor. Yani sen az puan getirse de çok çalışacaksın sen bu konuya abi. İyi bir şey istiyorsan, otuz otuz beş üstü istiyorsan zaten. Yani burada yapacak bir şey yok. O yüzden her ne kadar bizim için zor puan getirse de e, çalışmamız gerekecek. Ama sen diyorsan ki yani ben yirmi beş, yirmi, otuz, otuza yaklaşmak istiyorum diyorsan limit türev integrali soru bırakıp sondaki o basit kuralları öğrenip bir iki tane soru yakalayıp diğer kısımlardan iyice netlerini arttırmak mantıklı olacaktır. Yani şimdi ben on beş yirmi yirmi beş yapmak istiyorum abi. E, limit türev integral niye çalışıyorsun yani? Zaten çok uzun, zaten çok zorlayıcı, seni iyice zorlayacak. Yani bir anlamı yok. Ama sen otuz beş, kırk, otuz, otuz iki, otuz dört yapmak istiyorsan illaki öğrenmen gerekecek, detaylı öğrenmen gerekecek tabii ki. Burada bir de şimdi son olarak iki tane konudan bahsetmek istiyorum. Çok fazla üzerinde durmaya çalıştığımız ama ÖSYM kapsamında çok fazla soru getirmeyen iki tane konu. Birincisi OBEBOKEK. T Y T'den son zamanlarda hiç soru getirmemiş neredeyse. A Y T'den de sıfır virgül üç gibi bir değer yakalamışım ben burada. Böldüğüm için öyle bir değer gelmiş. Yani bir sene, bir sene getirmiş sadece son dört beş sene içerisinde. Oldukça az soru getiriyor. Başka şeylerin içerisinde olabilir belki ama kendi başına çok detaylı çalışması gereken bir konu değil OBEBOKEK bizim için. Çok fazla çalışma miktarı var ve çok da zorlanılıyor. O yüzden ben ilk aşamada çalışılmasını pek önermiyorum aslında. Bir diğer konu O B kadar değil ama mutlak değer. Mutlak değer de zor bir konudur. Yani gerçekten hani öyle iki tane çizginin arasında alıp pozitif değeri almaya bakma. Gerçekten zor şeyler vardır içerisinde ve bu ekstra, bu gösterilen ekstrem çabanın karşılığında T Y T'de bir soru, A Y T'de genelde yarım soru, bir soru şeklinde geliyor bizim karşımıza. Ve hatta bazen deneme soruları bile olabiliyor bu. Yani hani deneye bile, şıkları bile deneyebiliyorsun. O yüzden ilk aşamada ben ele alınmasını çok tavsiye etmiyorum. Bu kapsamda bir, bir diğer konum da parabol konusu. Türevle beraber bağlantılı olduğunu biliyorsun ama türevden daha yavaş puan getiriyormuş bize. Bir soru iki soru banko geliyor genelde A Y T kapsamında özellikle ama çok derinlemesine inilmemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Parabol yazma kavramını kafamızda oturttuktan sonra çok detaylı soru çözümlerine girilmemeli. Çünkü zaten türevde de biliyorsun belli başlı kısımları çıkıyor. Özellikle noktanın doğruya yaklaşma kısımları. O denklem kısımlarına çok girilmemeli ama bir parabol eğrisi nasıl yazılır? İşte x eksi a, x eksi b, x eksi c, x eksi d, orijini kestiği, ekseni kestiği noktalarda birleşiyor gibi tarzı bu bilgileri bilmemiz, bilmemiz önemli ama onun dışında çok detaylı soru çözümlerine girilmemeli bence. Burada bahsetmediğim konular vardır illaki. Ya hatta ben bilinçli olarak bahsetmediğim konular da var. Nedir bunlar? Onlardan bahsedeyim. Denklem çözme, yani ikinci dereceden denklemi de içerisinde kapsıyor ve fonksiyonlar. Ben bu konulardan bahsetmedim. Bu konuları sıralamama yer almadım bile. Yani çünkü her şeyin temeli. Yani fonksiyon dediğin şeyden oluşuyor zaten A Y T matematik müfredatı. Yani logaritma bir fonksiyondur. Dizi bir fonksiyondur. İşte türev, limit, integral bir fonksiyondur hepsi. O yüzden fonksiyon denilen kavramı iyi öğrenmeden bu konuları yapamayız ki zaten fonksiyondan özellikle çok da hatırı sayılır sayıda soru geliyor. Sadece fonksiyon konusuna sahip olan. O yüzden zaten onu almadım bile kategorinin içerisinde. Temel olarak kesinlikle öğrenilmesi gerekiyor. Denklemler de aynı şekilde her şeyin içerisinde bir denklem çözümü var. Denklem çözümü bilmeden e, bu soruları zaten yapamayız. En azından temel denklem çözümünü bilmeden. O yüzden bu ikisini almadım. Evet, genel olarak böyle. Ee, şöyle bir anekdot geçmek istiyorum. Bunlar istatistiki veriler. Yani benim aldığım istatistiki veriler. Ben böyle mi gittim? Sana verdiğim sırayla mı gittim ben? Hayır. Yani ben direkt baştan sona öğrendim. Çünkü benim amacım birincisi fulllemekti sınavı. İkincisi böyle bir veriyi benim için çıkartan birisi yoktu. Yani e, peki ben sana bu veriyi neden çıkarttım? Şundan dolayı çıkarttım. Eğer fulllemeye oynuyorsan, otuz beş kırk yapıyorsan bahsettiğim ilk konulardan eksiğin olmaması adına çalışmanı öneririm ben. Yani mesela sen şimdi e, limit türev integrali fullliyorsundur, full yakınsındır ama karmaşık sayılar kaçıyordur her sınavda. Karmaşık sayılara bakacaksın. Ya da işte karmaşık sayılar çok uç bir örnek oldu ama mesela atıyorum logaritma mesela logaritma kaçıyor. Logaritmaya öncelikle öncelik vermeni öneririm. Çünkü daha hızlı halledilebilecek bir konu. Daha rahat bir konu. Ya da atıyorum yirmi yirmi beş otuz net istiyorsun ve hangi konuları önce çalışacağını bilmiyorsun. Bütün konuları mı çalışmasın? Bence çalışmamalısın. Bu benim şahsi tavsiyemdir. Ben koçluk öğrencilerime de bunu söylüyorum. Yani senin hedefin yirmi beş netse bütün konuları çok detaylı öğrenmene gerek yok. Bazı konuları bilerek bırakabilirsin. Mesela limit türev integral bazı kısımlarını, yani özellikle integralin son kısımlarını, türevin son kısımlarını, her konuyla alakalı belirli bir fikir sahibi olmanı öneririm ama bazı kısımlarını bırakabilirsin. Hangi kısımlarını bırakma? Logaritmayı bırakma mesela. Hızlı bir şekilde net getiriyor zaten. Sana çok rahat net getiriyor. Diziyi bırakma mesela atıyorum. Karmaşık sayıyı bırakma. Mantık konusunu bırakma. Yani senin aslında bu video bu işine yarar. E, bu baştaki konular. Her kategoriye uyarlanabilecek bir e, video olduğunu umuyorum. Şimdi benden bu kadar. A Y T Fen ve T Y T Fen'le alakalı bu tarzda, bu konseptte az çalış çok kazan konseptinde videolar gelmesini istiyorsan aşağıya bırakabilirsin. Süreçle alakalı kafana takılan bir soru varsa da aşağıya bırakabilirsin. Şimdilik benden bu kadar. Kendine iyi bak. Selamlar.